Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün görev ceza videosu çekeceğim. Uzun süredir videoda atamıyordum. Kusura bakmayın ama bugün geldim. Ve video atıyorum, yani çekiyorum şu an. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şöyle başlayalım. Kombinim nasıl? İlk bir bunu sorayım size. Yorumlara yazın. Ve arkadaşlar bakın, binilebilir bir balçıklı köpek yaptım. Konuşamadım. Evet arkadaşlar, nasıl olmuş? Tatlış olmuş mu? Yorumlara yazın. Her şeyi yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, bu arada videoya geçmeden önce bu videonun altına da görev ve cezalarınızı yazın. Eğer sizin de videoda yorumunuzun çıkmasını istiyorsanız arkadaşlar, görev ve ceza yazmanız gerekiyor yorumlara. Ama arkadaşlar yazdığınız görev ve cezanın çok zor olmaması gerekli. Yoksa seçmem. Yani çok aşırı derecede zorları seçmiyorum. Şimdi ilk şu an arkadaş tam kamera açısına girdin. Neyse şöyle yapayım. Başlayalım. Gelsin şu yanlara. Eylül Erol arkadaşımızdan gelmiş. Görev fakir ol. Ceza 3. petini video boyunca çıkar ve video bitince sat ama kurtarma. İlk bunu seçtim çünkü video boyunca çıkar demiş. O yüzden şimdi 3. petime bir bakalım. Eğer sevdiğim... Ay, pet yerine girmedim şu an. Yanlış yere bastım. Elim ayağıma dolaştı şu an. Bakalım 3. petim hangisiymiş? Şuradan. Maya. Tabii bunu satabilirim. Görevi de yapabilirim. Ama sanırım fakir olmayı tercih edeceğim. Çünkü hiç pet satmak istemiyorum. Çünkü bilmiyorum yani, satmak istemiyorum öyle. Şimdi arkadaşlar hızlıca yapalım. Evet yapıyorum şu fakir. Yazık ya. Kıyamam. Fakir oldu. Ama daha tam olmadı. Olacak. Eldiven de giydirmeyelim. Kazak kalsın altında. Şunu yapalım. Bunu da kaydedeyim arkadaşlar ben. Ne olur ne olmaz. Bunu da şuna kaydedelim. Evet arkadaşlar, fakir oldum gördüğünüz gibi. Şöyle birazcık dolaşayım hatta. Sizin için dolaşayım hatta şöyle.
Bir an kamera yeri bug'ı yedi sandım. Neyse arkadaşlar, bu şekilde gördüğünüz gibi bunu yaptım. Şimdi hemen gideyim. Daha fazla rezil olmadan konuşamadım. Daha fazla rezil olmadan diğerine geçelim. Şimdi şu üstüm böyle kalıyormuş, bir de böyle unutuyormuşum üstümü, yok. Evet. Şimdi gelsin yine. Eylül arkadaşımızdan gelmiş görev: birinci sıradaki arkadaşını arkadaşlıktan çıkar. Ceza bir tane evini boşalt demiş. Birinci sırada hangi arkadaşım var ona bakayım ben. Bu kim bilmiyorum. Ya büyük ihtimal inşallah sizden biri değildir. Ama bilmiyorum yani <laughs> şu an çıkaracağım. Eğer sizden biri ise tekrar arkadaşlık isteği atarım. Yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Çıkarıyorum. Bunu yapacağım çünkü ev boşaltmak istemiyorum. Bitirdim. Evet, bitirdim. Bunu hemencecik yaptık vallahi. Sıradakine geçelim. Gelsin o da şu yana. Rapunzel görev hiç kostüm olmadan bir Crazy Run maçı bitir. En sevdiğin ceza da en sevdiğin peti sat demiş. Ben en sevdiğim peti sizlere göstereyim. Arkadaşlar şimdi göstereceğim sizlere. Bir sürü petim varmış, onu fark ettim. Evet arkadaşlar, bu. Bunu çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. Bu yüzden bunu satamam. Satsam çok para veriyor ama satamam yani. Çünkü seviyorum, niye satayım? <laughs> Ama bunu yapacağım. Hiç kostüm olmadan bir Crazy Run maçı bitir demiş. Birinci ol dememiş. Bir Crazy Run maçı bitir demiş direkt. O yüzden bence direkt bu kostüm, yani hiç kostüm olmadan bitirebilirim. Hızlı hızlı gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi girdim ve gidiyorum bakalım Crazy Run'a doğru. Evet arkadaşlar, Crazy Run'da yarışacağımız parkur bu. Ve herkes tövbe bismillah. Aldır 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 aldır. Koş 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 koş. Bismillahirrahmanirrahim. Dur bismillah. Çok dikkatlice hiç düşmeden şöyle. Şuradan gidelim gidelim. Bitiririm, ben kendime inanıyorum. Bitireceğim. Eğer bitiremezsem gerçekten satacağım. O yüzden o kadar korkuyorum ki hiç bitiremediğim olmadı bu zamana kadar. Kostümsüz de yarıştım. Kostümlü de yarıştım. Çoğunu da bitirdim birinci olamasam bile.
Tek eğer çok oyalanırsam bitiremem. Bir yerde fazla takılırsam bitiremem büyük ihtimalle. Şimdiye kadar da fazla oyalandığım yer olmadı. O yüzden iyi gidiyorum şu an. Yani bence iyi gidiyorum. Bir 5-6 saniye kala falan bitiriyormuşuz. Çok komik olurdu. Cidden komik olurdu. Şöyle çok iyi şekilde ilerliyorum şu an. Kötüye gitmesini istemiyorum ve korkum başıma geldi ama uy, neyse. Mesela hayır hayır hayır. Kazanacağım. Arkadaşlar bu videoda eğer Neşeli'yi satarsam bir daha görev ve ceza yapmıyorum. Evet. Ve evet. Kazandım. Bitirdim yani. Kazandım diyorum. Ve evet arkadaşlar, bu videomuzu bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmiş ve videomuzda eğlenmişsinizdir. Görev ve cezalarınızı yazabilirsiniz ve ne tür videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.